Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz'a dair tüm yeni haberleri, yeni paylaşımları, Alp Navruz'un kendi sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımları anında sizlerle paylaşıyoruz. Ve paylaşmaya da devam edeceğiz. Yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Alp Navruz'un yeni dizisi Yürek Çıkmazı dizisine dair tüm yenilikleri de kamera arkası görüntülerini de anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Yayınlamaya da devam edeceğiz. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Alp Navruz'dan gelen çok güzel, çok özel fotoğrafları sizler için bir araya topladık. Umarım videomuzu sona kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Bu yüzden yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.